Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Maymun, maymun, bakın maymun.
Kemal, bugün ne yapıyoruz?
Kesme.
Bugün el yeteneklerimizi geliştirmek için bir kitap almıştık biz. Zeynep'le Kemal el yeteneklerinin gelişmesi için.
Bakın arkadaşlar, bu gerçek maymun.
Gene bir reklam değildir. Yani marka gözüküyor ama herhangi bir işbirliğimiz yok.
Arkadaşlar.
<laughs> Söyleyelim.
Arkadaşlar bu maymun, maymun.
Evet.
Maymunun gerçek hali bu maymun.
Evet. Burada böyle size bazı görevler veriyor. Mesela bir tane köpekçik yapmıştık.
Burada mı?
Köpekçik nerede acaba? Çok güzel kesip bazı hayvanları yapmanızı veya işte mesela bunu buraya yapıştırmanız lazım kesip.
Köpekçiyi biz... Dur ben geleceğim baba. Hemen.
Güneşi yerine yapıştırmanız lazım. Böyle olması gereken hali köşede duruyor. Veya bazılarında ise böyle izle yap bölümü var. Yani kare kodu, kare kodu gösteriyorsunuz ve gösterdiğiniz kare kodu kameraya okutunca bunların nasıl yapılacağını size anlatıyor.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Getirin. Baba. Baba.
Mesela bir köpekçik vardı. Biz onu kestik ve yaptık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kuyruğu var. Kafası var ve gövdesi var. <laughs> Çok güzel.
Baba ya bunlar nasıl yapılacak?
Köpekçiğimiz şurada kalsın, bizi izlesin. Nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışsın.
Bunlar nasıl yapılacak?
İşte bunu izle yaptan birazdan kamerayı okutup bakabiliriz. Gene arabalar var. Arabalarla ilgili şeyleri yapmamızı istiyor.
Arabaları çok severim.
Arabaların eksiklerini gidereceğiz. Yolun eksiklerini gidereceğiz. Burada mutsuz bir çocuk var mesela bak. Bunu mutlu yapabilir misiniz diyor. Yapabiliriz. Niye? Ona bir gülen bir yüz eklersek ve hatta biraz daha ders çalışmaktan gözleri bozulmuş bir çocuk yaparsak. Ondan sonra bir helikoptere çevirebilir miyiz bunu? Evet, bakın. Burada gerekli malzemelerimiz var.
Ar- arkadaşlar, arkadaşlar bakın maymun. Maymunun gerçek.
Ondan sonra bu evi, burası bakın ne kadar boş. Bu ağacı yeşilliğine, arabayı rengine, evi renk kapısına kavuşturabiliriz. Ve Kemal şimdi neyi seçtin Kemal?
Maymun.
Evet, maymunu yapmayı seçtim. O maymunu, evet, olması gereken hali bu.
Bakın bu gerçek, bu gerçek maymun.
Yap bakalım Kemal, nasıl yapacaksın?
Maymun, maymun.
Seni izliyoruz şu anda. Evet.
Baba maymun değil, maymun.
Maymun.
Adını maymun koyun.
İngilizcesini söyle hadi.
Monkey.
Monkey. Evet doğru, bravo, tebrik ederim. Hadi bakalım kesimini yap. Senin makasın arkada, sevdiğin makas.
Monkey. Monkey.
Ben de şunu seçmiştim arkadaşlar. Şöyle ilk parçasını da kestim hatta. Bu ne olacak tahmin edin. Evet bakalım. Şöyle köşesine geldiği zaman bakın arkadaşlar, şuraya geldiği zaman uzay gemisinin bir camını oluşturacak burası. Bunu yapıştıracağız.
Arkadaşlar ben maymunu yapınca göstereceğim.
Neyle? Çocuklar için uygun bir yapıştırıcıyla bunu yapıştıracağız. Bakalım. Evet.
Babaları da uygun galiba benim.
Bunların hiçbirisi reklam değil. Markalar gözükse de, değil mi? İşbirliği değil Kemal. Reklam almıyoruz. <laughs> Daha zaten reklam verenimiz de yok.
Ne?
İşte onlara gerek yok arkadaşlar.
Evet biz
Bunu, bu kitabı alırsanız burada şeyler olur, olursa okutmayın. Çünkü bakın okutma yok.
okutma oldu. Evet, kare kod olanları okutmak gerekiyor. Aa, Zeynep'i tebrik ederiz. Zeynep de geldi. Zeynep de bunu seçmişti, astronotu. Ki Kemal ileride ne olmak istiyor? Bir astrobiyolog olmak istiyor. Yani aslında uzaydaki yaşamı araştırmak istiyor değil mi Kemal? Bununla ilgili deneyler yapmak istiyor. Kendi diyemiyordu astrobiyolog ama uzaydaki yaşamı araştırmak istiyor. O da astrobiyo...
Astronot araştırma mekan.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Sen neler yaptın Zeynep? Anlat bize neler var senin e, oyuncağında. Oo, bir dünya var. Bir roketi var. Oo, roketleri ben çok seviyorum ya.
Dur.
Hatta Zeynep'in bir etkinliği vardı. Roket camından bakıyordu. Zeynep, o etkinliğini bulabilir misin acaba?
Yıllarım.
Hani sen bir tane roket camından bakıyordun. Bir etkinliğin vardı senin.
Aa, dur bir. Ben biliyorum.
Çok güzel bir etkinlik yapmışlar Zeynepler okulda. Evet, getir Zeynep, getir, arkadaşlar görsün onu. Bakın arkadaşlar, Zeynep okulda ne yapmış? <laughs> İnanılmaz bir etkinlik bakın.
Maymunumu kapatmayın.
Roketin camından bakan bir Zeynep.
Maymunumu kapatmayın.
<laughs> Ya astronot Zeynep böyle hem astronot elbisesi de oluyor ama bir yandan da böyle böyle bakınca roketten bakan oluyor. Büyüğü böyle bakınca astronot gibi oluyor. Ama mesela bu uzay roketi de olabilir. Buraya mesela roket çizersen ben bunu astronot şeyinden daha çok elbise, e, kıyafetinden daha çok rokete benzettim. Yani buraya bir roket koyarsak bak roket camına benzemiyor mu bu? Bak sanki buraya bir roket çizsek astronot yerine. Bu etkinliği biraz değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Ben çok sevdim bu etkinliği.
Dur bir astronotların kaskı öyle ama.
Ha neyse, burada ne var? Bir tane roket var.
Bunu yapıştıracağız.
İşte bu kuyruklu yıldız şey var, gezegen, hmm, kuyruklu gezegen deniyor burada, evet. Halkalı gezegen daha doğrusu, kuyruklu gezegen değil.
Ben söyleyeyim mi?
Uzay mekiği var.
Yapıştırıcı.
Tabii farklı gezegenler var arkadaşlar.
Bunu, bu böyle olacak.
Mars, Venüs, Uranüs vesaire.
Böyle olacak.
Bunları bilmek de önemli tabii. Uzayı seviyoruz değil mi arkadaşlar?
Ben sev, ben pek de sevmiyorum.
Evet.
Bazı gezegenlerin halkası neden oluyor biliyor musun Kemal?
Neden?
Onların etrafında taş parçacıkları ya da e, maddeler bir şekilde dolanıyor.
Sürmek istiyorum.
Etrafındaki maddeler o, o gezegenin etrafında dolanıyorlar. Ha, evet, yap bakalım hadi. Al Zeynep'ciğim.
Dünya.
Maymunun ağzı arkadaşlar bakın.
Evet, dünyanın üstüne birazcık yapıştırıcı sürdü Zeynep.
Maymunun ağzı.
Ve az bir şey sürsek yeterli zaten kızım.
Baba maymunun ağzını kopardım.
Tamam. Az bir şey sürmemiz yeterli.
Maymunun ağzını kopardım.
Evet tamam, harikasın.
Ve böyle olacak.
Evet, yapıştır bakalım istersen.
Dünya.
Ben de bunun camını yapıştırayım.
Tamam, yapıştır.
Çıkardıkça yap- yapıştırabiliriz. Çıkardıklarımızı.
A. A. Lütfen beni yeşillikle.
Şöyle.
Lütfen beni. Baba, u a u a u a ne diyor biliyor musun?
Al Zeynep'ciğim.
U a.
Ne diyor?
Maymun ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Beni bu ter renginden kurtarın.
Öyle mi diyor?
Evet.
Ben uzaydan seviyorum.
Evet, ben bunu hazırladım. Bunu yapıştırdım hatta.
Kurtardım. Maymun seni, maymun.
Bu hazır.
Maymun kurtarıyorum.
Camını hazırladım ve yapıştırdım ben. Uzay mekiğinin camını yapıştırdım ben.
Kurtardım. Bak maymun.
Şey, uzay mekiği diyorum ya.
<laughs>
Denizaltının. Havayı buradan alıyor denizaltı, böyle bir şey. Ya da buradan gözlem yapabiliyor.
Şapşal baba. Şapşal baba.
Çap çap değil.
Bağırma, bağırmayalım, güzel güzel yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi sırada neyi yapıştıracaksın Zeynep? Bunu da yapıştırmış Zeynep. Bakın arkadaşlar ne kadar başarılı yapıyor Zeynep. Gördünüz mü? Dünyayı da yapmış. Tebrikler Zeynep'ciğim. Başka?
Bunları yapıştırmadım.
Yarın içinde video hazırlayalım mı baba?
Hazırlayalım bir videoda, yarın hazırlayalım. Yapıştır bakalım Zeynep. Güzel bir etkinlik. Parmaklar gelişiyor.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız gözlerimizi kapatma oyunu yapmıştık.
Yapıştırıcı sürdün mü onun altına? Yapıştırıcı sürdün mü oraya?
Şimdi
Arkadaşlar.
Şuraya yapıştırıcı sür birazcık. Tamam. Çok sürme ama. Heh, azıcık birazcık sürsen yeter.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ha. Aynen. Tamam.
Arkadaşlar.
Başka?
Arkadaşlar.
Şu var.
buluyorum.
Arkadaşlar.
Bunu buluyorum.
Hello.
Evet. Söyle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hani bir göz kapatma, göz kapatıp seçme oyunu vardı ya.
Evet.
Onda Zeynep hep açıyor. O yüzden iki kat, iki kat, dört kat, dört kat üstüne bat, e, örtü sereceğiz. Çünkü Zeynep açıyor.
Yani.
Dört kat yapmalıyız bence. Hatta körebe bile mi?
Zeynep'ciğim ne yapıyorsun?
İyiyim.
<coughs> Bu hakem olsun, bu seçsin.
Burada.
Bu seçsin baba. Bizim nasıl olmuş?
Tamam, olabilir. Batırdık ortalığı da.
Memur arkadaş ne yapıyor? Memur arkadaş. Ben senin yüzün nerede memur arkadaş?
Azıcık sürmen yeter Zeynep. O kadar çok bastırmana gerek yok kızım. Azıcık, tamam. Yeterli, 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 yeterli. Azıcık sürmemiz yeterli.
Evet.
Oldu.
Biraz sonrası.
Oldu, evet.
Şunu yapıştıracağım. Onu
Onu da yapıştır. <clears throat>
çünkü parçası yok.
Bunun bir tane parçası nereye gitti acaba?
Ben bakıp gidiyorum.
Bir bak da gel bakalım hadi.
Yapıştıracağım.
Arkadaşlar gör gitmiş diyor.
Evet.
Bulamamış onu.
Roketi de götürdü herhalde o.
Ne?
Roketi de götürmüş. Tamam. Tak bakalım roketi. Ben yapıştırıcı sürdüm. Yapıştırıcı sürdüm ben. Yapıştırıcı sürdüm ben.
Neden?
Böyle sürdüm. Sana hazırlık yapmak istedim.
No no no. Yeah yeah yes.
Üstüne güzel oturttur. Tam oturttur. Böyle yarım yamalak olmaz. Heh. Heh. Aferin Zeynep'e. Alkış. Aslında bak kırmızı buradaymış. Bu kırmızı buranınmış. Buraya bir tane kahverengi geliyormuş. Biz aynısını yapmaya dikkat etmedik. Bunu sökmemiz gerekiyor. Bak kırmızı nerede? Burası kahverengi. Kırmızı bu. Heh, bak. Turuncu burada.
Ha.
Şuradaki kahverengi. Bu kahverengi olacak. Doğru yapmak lazım. Orijinali burada sana gösteriyor nasıl olması gerektiğini. Ona uygun yapmak gerekiyor değil mi?
Onu baba ben yaptım.
Hadi bir bay bay yap bakalım Kemal.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sen daha yapıştırmadın mı?
Ben bunu tam ben bunu tamamlayınca yeniden video çekeceğiz ve göstereceğiz. Av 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 av.
Olmaz öyle. Bir daha bir daha video çekmeyelim.
Zeynep'e bakacağım.
Gösterelim.
Av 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 av.
Her seferinde ayrı video yapmayalım.
Hakem hakem Zeynep.
Şimdilik ben ağız bölümüne yapıştırıcıyı süreyim. Ağzı ver bana. Ağzı
Av av. Güzel olmuş. Av av.
ve gözler.
Ağız nerede? Av av. Ağız ve burun.
Tam olarak nerede olacağını bilmiyorsanız arkadaşlar, yani burada mı burada mı kaydırırım diye korkuyorsanız yapıştıracağınız şeyin arkasına da sürebilirsiniz yapıştırıcıyı.
Anne. Baba.
Bu da bir taktiktir.
Ben
Böylece hatalı yapmazsınız. Zaten yapıştıracağınız şeyin arkasında olmuş olur.
Baba. Ben ağzını nereye yapıştırdım maymun?
Yapıştır bakalım hadi maymunun ağzını.
Yapıştıracağım.
Sen yapıştır. Yapıştır bakalım hadi.
Göz, gözlerini kesiyorum.
Gözlerini mi alıyorsun?
Neyse ben keseyim. Keseyim. Yapıştırayım.
kestim.
Monkey doğru mu?
Evet.
Monkey doğru.
Doğru. Güzel oldu ağzı.
Monkey göz. Monkey göz. Monkey burnu, burnu nerede? Burada.
Heh,
Hey.
Baba.
yapıştır. Getir burnuna da sürelim biraz yapıştırıcı.
Arkadaşlar.
Heh, bak oradan alıyorsun.
Arkadaşlar.
Evet öyle yapabilirsin işte. Heh.
Hayır. Baba ben de.
Hazır.
Evet harika. Doğru mu yaptı? Evet. Bakın delikler aşağı geldi. Burun delikleri görüyor musunuz? Şimdi gözden devam edelim Kemal'cim.
Bir tane daha göz keseceğim, o kadar.
Bunu kesin.
Ama gözlerini doğru koymalısın. Evet doğru. Bakalım gözünün beyazı üstte mi? Evet doğru. Ondan sonra bir tane daha gözü kaldı. Onu da kestiğin zaman artık bu etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz.
Ama yapıştırınca. Arkadaşlar maymun çok güzel olacak çünkü ben bunun buna neler yapacağım biliyor musun? Muzlu ağaçlar yapacağım ve tutunma şeyleri.
Wow.
Muzlu ağaçlar. <laughs>
Maymun cennete gitmiş gibi olacak yani.
Evet, cennet, muz, muz cennetine <laughs> gitmiş gibi.
<laughs> Muz cenneti. <clears throat> Muz cumhuriyeti, bir de muz cenneti. Muz cumhuriyetine.
<laughs>
Muz cumhuriyetine gitsin.
Gidecek zaten.
Oo, çok güzel oldu. Eski hali çok kötüydü ama bakın bu yeni hali ne kadar güzel oldu. Bu görelim mi?
U A U A U A U A U A U A.
Evet, güzel.
Merhabalar diyor.
Hadi bir bay bay yap bakalım.
Merhabalar.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. U A.
Görüşürüz. Bu etkinlik de böyleydi.
Monkey de bye bye dedi. Monkey de bye bye.
Köpekçik de bay bay diyor.
Av, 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 av.